Merhaba arkadaşlar, Paper Plane'e hoş geldiniz. Bugün sizlerle Brie peyniri incelemesi yapacağız birlikte. Muhteşem Sarp'ın iddialarına göre bu peynir dünyanın en güzel peyniriymiş. Ben daha önce hiç yemedim, bilmiyorum. Sizler için biraz araştırma yaptım. Fransız kökenli bir peynirmiş. Dışı sert, içi yumuşacık dolgulu. Bagete sürülerek yenilmesi öneriliyormuş. Markamız sanırım Casserey Champion, şöyle göstereyim. Fransız olabilir olduğunu düşünüyorum, bilmiyorum. Bu şekilde içinde bir teneke var galiba. Açalım beraber. Evet, ben biraz kedi mamasına benzettim. 100 gramı 303 kaloriymiş arkadaşlar. Yani gece yemenizi tavsiye etmiyorum. Hatta yağ ve doymuş yağ oldukça fazla. Hiç yemenizi tavsiye etmiyorum diyetteyseniz. 125 gramı 43 TL 25 kuruş, yani bu peynirin bir kilosu ülkemizin ekonomisinde yaklaşık 400 TL'ye denk geliyor. Şimdi tenekemizi açıyoruz. Açamıyorum. Açtım. Şöyle içinden bir folyo çıktı. Evet, bu şekilde arkadaşlar peynirimiz. Baget ekmeğe sürülmesi öneriliyordu. Fakat benim baget ekmeğim yok. Bir saniye. Bu şekilde. Bu peynir mi? Dışında kağıt mı var yoksa peynir bu şekilde mi anlayamadım. Bakıyorum. Dışında kağıt var galiba. Yokmuş. Peynir böyle. Lastik gibi biraz. Şu şekilde bunu sürüp yiyebilir miyiz? Evet, sürüp yiyebiliriz. Çünkü şu şekilde ezilerek kıvam alabiliyormuş. Benim baget ekmeğim yok. Bir adet Uno tam buğdaylı sandviç ekmeğim var. Bir de Uno gurme büyük sandviç ekmeğim var. Bunların üstünde deneyebilirim. Fakat saat çok geç. O yüzden ekmek de yemeyelim. Direkt şu şekilde ısırıyorum.
Arkadaşlar tadı biraz taze kaşara benziyor. İçi şöyle. Dünyanın en güzel peyniri olduğuna inanmıyorum. Yumuşak bir taze kaşar gibi. Yani evet sürülebilir. Şu şekilde. Tereyağı kıvamı alabiliyor. Ama iddiaları yeterli bulmuyorum. Bitmiyor. Şu şekilde yarım yemişim. Böyle. Bir saniye. Midem bulandı arkadaşlar. Tadı biraz yağlı ve ağır bir yumuşamış taze kaşar gibi. Dışı lastik. Fiyatına asla değmiyor. Onun yerine Sütaş taze kaşar tercih edebilirsiniz. İyi akşamlar.